İntraketler genelde tıkanıyor. Bu tıkanmayı açmak için çok basit bir yöntemimiz var. Biraz serum fizyolojik veya laktatlı ringer alıyoruz. Şu şekilde vurarak havasını çıkartıyoruz. İğne kısmını çevirerek çıkartıyoruz. Buradaki kısmı sola doğru çevirerek açıyoruz. Bakın zaten kanlanmış ve tıkanmış durumda. Bunu buraya taktıktan sonra ileri itiyoruz. Vanamızı açıyoruz ve şu şekilde açarak serum setindeki havayı boşaltıyoruz. Boşaldıktan sonra tekrar vanayı kapatıyoruz. Damar yoluna bunu taktıktan sonra tekrar vanayı açarak sıvının gitmesini sağlıyoruz. Serum gidiş hızını yine buradan ayarlıyoruz vana kısmından. Tekrar hepinize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. El yalayanlarınız bol olsun diyoruz.